Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Waroxu. Bugün gördüğünüz üzere sizlerle birlikte tekrardan Minecraft'tayız. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kule yapacağız. İlk kulemizi yapacağız. Ve bir şey oldu. Ben normalde dün video çekmiştim. Evet, dün video çekmiştim ama şey oldu. Ben video çekmişim, sadece ses var ama görüntü yok. Ben bir sürü şey falan yaptım oraya. Havuz gibi bir şey yaptım, böyle şeyler yaptım. Kuleye gittim, elmas buldum. Paket falan buldum, sonra şu falan filan. Gördüğünüz gibi 15 tane elmas falan filan var. Bugün tekrardan sizlerle kule yapacağız. Şunları koyayım da. Şunları da dur, yemeğe koymaya ihtiyacım var. Bulursun, şunu atacağım şuna. Ya benim kulaklığım mı bozuk lan? Ses çok az geliyor bana. Sanırım. Neyse. Şimdi kule yapacağız dediğim gibi bugün. Şimdi kalkanımız var. Kılıcım iyi bir şey değil. Demirden. Zaten bir sürü elmasım var aslında. Bir tane elmas kılıç yapsam. Şu modlardan gelen güzel bir kılıç var mı acaba? Oo, bunlar bende yok ki. Ne? Bu da bende yok. 6 vuruyormuş. Aa, kılıçları buldum, tamam. Şimdi. Bu ne oğlum? Bunun görüntüsü acayip güzelmiş. Bundan yapabilirim bu arada. İleriki bölümlerde de. Güzel bir şey yok mu be? Bu ne oğlum lan? Çok değişikmiş. Çok değişik şeyler var ama güzel şeyler. Ben bundan yapacaktım bu arada. Benim kamışa ihtiyacım var. Neyse, belki bulurum şeyden. Oradan. Şimdi nerede kule var? Nerede kule var? Şuradakine gitmeyeceğim. Niye diye sorarsanız oradaki aşağı doğru iniyor. Şurada hafiften bir kule gözüküyor. Oraya gideceğim. Ben şu kuleyi patlattım bu arada. Dünkü videoda onu yapmıştım ben aslında. Ama olmadı. İnşallah bu olur. Şimdi oraya gideceğiz. Aa, ben elmasın, neyse boş ver elmasın kılıcı da. Benim şeye ihtiyacım var. Şeker kamışı. O şeyden yapmak istiyorum. O lollipop gibi bir tane kılıcı vardı. Süs olarak. Ondan yapacağım da. Yok herhalde, varsa şuradaki, şurada vardır. Neyse. İnşallah bu kulede boss vardır. Çünkü bazı kulelerde boss olmuyor. Niye bilmiyorum valla. Kazmam da burada. Giriş nerede? Kastı niye? Niye kastı lan bu? Öl kanka. Ha, paket çıktı bu arada.
Oo. Hayır, hayır, zehirlendim. Sandığı açmasam hiçbir şey yoktu. Hayır. Dur, neymiş rare? Dur, altın elma var, onu alacağım, dur. Lan. Bir 360 atıyor lan bu. Anam. Dur bir dakika. Şimdi burada ne önemli şey var? Bunu al. Karpuz tohumu lazım olur, ekmeği de al. Okey, tamam. Bak yukarıdan düştü işte ya. Şu yukarıdan düşmeler çok sıkıntı. Şurayı kapat. Bir bok yokmuş burada. Yukarıdan bir tane daha bir şey düştü aynen. Aa, ölüyorum. Tamam, ölmüyorum. Abi öleceğim bu arada ha. Yemeğim yok, canım az. Selamünaleyküm, gel bakayım. Aman. Abi abi ölüyorum. Lan yeter lan, lan yeter oğlum lan. Oğlum yeter lan. Sizi birbirinize düşürdüm, tamam. Kırdım. Anın. Arkadan ve önden yiyorum. Çok saçma bir kelime oldu ama. Tamam. Oy, iki tane paket çıkardım bu arada. Bir tanesi Legendary. Uy! Abi çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Legendary'den inşallah güzel bir şeyler çıkar. Elmas elmas iyi iyi, fena değil. Şunu al, at gitsin. Tamam şimdi. Elmas kılıcın çıkması aşırı güzel. Bu ipleri alıyorum, ananı babanı. Ölüyorum ben. Dur. Tamam. Yemeğim yok. Yemeğim niye yok lan benim? Bu var, tam elmas dursun şu anda. Toprak nerede? Toprak lazım. Oha! Ben buraya hiç girişmek istemiyorum ya. Ama siz kavga edin. Kapattım, şuraya gidiyorum. Çok fazla iskelet vardı. Ananın. Abo. Arkadaşlar. Ne oluyor lan? Acayip zombi var. Siz kavga edin arkadaşlar. Ananı yiyeyim. Kaçmam lazım. Ölüyorum arkadaşlar. Böyle durumlarda arkadaşlar çok sakin olmanız lazım. Yoksa direkt ben hak rahmetinize kavuşursunuz vallahi. Yemek lazım. Yemek ver. Yemek ya. Yemek lazım.
Oha oha yuh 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 ya. Yuh ya. Ya oha bacım. Arkadaşlar ölüyor. Kaç kişisiniz? 3 mü? 5, 6 falan mı? Abi ölüyorum. Benim yemeğim de yok bu arada. Benim gitmem lazım. Yemeğim yok. Hiçbir şeyim yok benim. Çürük et ettir. Neyse dur. Şunu koy. Önemli olan şeyleri koyuyorum şu anda. Şunu da koy. Şundan ekmek yapacağım. Bunu yerim ben. Yünü koy, bunu koy, bunu koy. Şunu koy. Bak bunlarda yemek var mı? Yemek, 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 yemek. Yemek yok. Yemeğim yok. Abi bu arada benim yemeğim yok ya. Tamam şimdi ne yapacağız? Abi keşke oraya bir waypoint çekelim ya. Mesela eşek gibi yürüyeceğiz oradan oraya kadar. Şu domuzları keseyim ben bir. Şu bir de alevden çevre olsaydı vurduğunda direkt pişmiş et veriyordu. Neyse bu da iyidir, şu iyidir. 5 oldu. 7 oldu, güzel. Kalkan canı da azaldı. Şu akmayek. Şuradan hemen çıkayım. Kaçıncı kattaydım acaba ben? Aa, bana şeker kamış yok mu şurada hiç ya? Başka köy var mıdır acaba şurada, tapınak falan? Tapınakta mı yok lan? Tapınak olaydı iyiydi ya. Tapınak yok. Tüh. Neyse. Geldik zaten kuleye. Tüh la, tapınak yok. Neyse. Hızlıca çıkacağım yukarı. Zaman kaybetmeden. Katlardan canavar çıkabilir arkadaşlar. Niye? Çünkü bak mesela yani ben burayı kırmamışım. Hiç uğraşmayacağım bile. Ananı. Abi. Tamam. Bazı yerleri hiç kırmamışım. Uğraşmamışım. Aha paket çıkmış bak. Mesela. Ne var bunda? Buna bakmış mıyım? Bakmamışım. Neyse at gitsin, o önemli değil. Abo burada kalmışık. Ananı satayım. Aa o niye domuz şeyine dönüştü? Abi kırdım ben onu.
Ha, daha yeni kırıldı da yani. Ne bileyim. Oğlum bir tane vuruyorum. Yapışıyorlar lan. Bu delikler sıkıntı, benim toprağım ne arıyor orada? Şunu koy, şunu al. Bir yerden iskelet düştü. İskelet sesi aldım. Bunu da kır. Çok güzel. Son kata daha gelmemişiz. O da güzel. Abo! Aa, boss'un katı lan bura. Aa, benim burayı kesmem lazım. Ben bunları öldürmem lazım. Aha. Sürekli saldırıyormuşum. Arkadaşlar ölüyorum. Öleceğim. Ne yapacağım? Eve ışınlanacağım. Öleceğim yoksa. Ya yine tekrar oraya gideceğim yarım saat. Aa, benim niye hiç yemeğim yok ya? Şunlar pişe dursun. Şu çürük etleri yiyeyim bari, ne yapayım? Şöyle koy. Bunlara bakmış mıyım ben? Şöyle, tamam. Şunu da koy. Şu onlar pişerken şunu alayım. Bunlarla şey yapacağım arkadaşlar. İp yapacağım. Ne ip oğlum? Balık tutma şeyi kendi kendine otomatik olarak balıklar buna yakalanıyor. Aa, 5 tane güzel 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 güzel. Ben dünkü videoda yapmıştım buraya ama bence burası olmayacak ya. Ben şuraya yapayım en iyisi. Şöyle şöyle. Ananı babanı. Aa, yardım edin. Kendim yakalandım lan, kendim tuzağıma lan bir şey yaptım. Ölüyorum. Tam yaşıyorum. Tak tak. Bunu da buraya. Tamam. Şimdi gidelim uyuyalım, tekrar okula gideceğim. O son kattaki şeyleri kesmem lazım. Al şunları. Bir dakika, yataktan 2 dakikalığına ayrıl. Tekrar uyuz var. Evet, uyu artık. Tamam. Ben hala şeker kamışı bulamadım ya. Tüh. Tapınak olaydı. Anam kılıcı attım. Tapınak olaydı. Şimdi bu kılıçta ne özellikler var? Tamir var. Eklem bacak. Bu ne oğlum? Savurma falan filan var. Ha, savurma şey. Ben bir tane zombiye vurdum, uçtu ya, aşağı kadar uçtu ya. O. Şimdi eşek gibi oraya tekrar yürüyeceğim. Şöyle hop. Şöyle. Bak yine attım ya. Elim Q'ya basacak. Q'ya.
Ta besin nikahının katına kadar çıkacağım. Bu son kattaki şeyleri kesmezsem olmaz. O boss'u aklımda bir fikir var. Boss'u alt kata çekeceğim. Görürsünüz zaten. Çok rahat keseceğiz. Ölmezsem tabi. Şunu yiyeyim bari. Boşa gitmesin. Yemezsem sanki boşa gidecek ya. Şöyle. O alt kata hiç girmiyorduk. En üst kata çıkıyorduk. Bu arada en üst katın bir altındaki chest'i açınca şey oluyor. Biliyorsunuzdur belki boss direkt düşüyor. Niye? Vallahi ben de bilmiyorum. O bayağı bir X. O 28 level olmuşum. Güzel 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 güzel. Niye bilmiyorum. Düşüyor. O taktiği kullanacağım. Sen görürsünüz. Burasıydı değil mi? Dur ya. Defol git lan. Şer. Ölüyorum lan. Öldüm lan. Yeter lan. Fakirlikte ne yediğimize bak. Şu paketi açayım. Tamam ben buna bakmışım ya. Şimdi canımı fullemem lazım. Yoksa olmaz. Kılıç kendini tamirlemiş. Şimdi. 3 2 1 açtım, dur. SC niye bastım lan ben? Bu buraya gelmesi lazım şu anda. Gelsene oğlum. Ne yapıyorsun lan orada? Geri zekalı. Lan salak, oraya kırmayacağım. Bayağı güçlü bir boss. Canına baksanıza. Kalkan işe. Benim taktik işe yaramadı arkadaşlar. Göt gibi kaldık. Arkadaşlar ölüyorum. Ananız. Arkadaşlar yardım edin. Tamam, ben de bu kata yapacağım. Oraya kırma bak. Gel şuraya adam gibi. Arkadaşlar ölüyorum lan. Ananı babana. Yine kırmış burayı. Göt. Lan salak. Ananı. Arkadaşlar yine ölüyorum. Ya oraya kırmayacaksın. Ağzına sıçtı. Cana bayağı azaldı.
Şöyle öyle lan artık, öyle lan. Canı bayağı bir azalttım bu arada. Yes. En üst kata çıkacağım. En üst kattaki eşyaları alacağım. Şöyle bir bakacağım. Bir bok yok. Götlek bak, her tarafı kırdı. Lan burası da değilmiş. Hayır. Hayır, burada değil, hayır. Oğlum bir bok çıkmadı lan. İçinden alsam ölüyordum bu arada. Oo, 8 tane elmas, güzel güzel. Zincirle işim yok benim. At şunu. Oha, bir tek şey gelmiş. At at. Tamam, şimdik. Oha, bayağı bir elmas oldu la. 24 tane, güzel. Şunu da takayım ben be. Şunu al. Şunu da tak. Şeker kamışı istiyorum ben şimdi. Şeker kamışı. Şeker kamışı. Şurada bir yerde olması lazım. Oğlum. Oğlum. Şey çok zorladı ya. Boss. Normalde öyle yapması gerekmiyordu. 2-3 takım sıkıntılar oldu. Tapınak bulur muyum ha acaba? Tapınak arayacağım. Belki buluruz. Hem de şeker kamışı lazım. Chestlerden şeker Şurada bir... Orada şeker kamışı var bu arada. Gözlerim iyi görüyormuş. Oğlum hiç şey yok mu ya? Tapınak. Orada da bir tane kule var. Tapınak lazım. Özellikle nah. Tapınak, tapınak, tapınak. Şunları al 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 al. Lazım olur. Aldım mı 10 tane yeter. Oğlum niye kasıyor lan bu harita yükleniyor, belki o yüzdendir. Oğlum ya tüh, tapınak yok ya. Tüh. Ya bak burada da şeker kamışı varmış ha. Orada da varmış. Orada beni patlattığım kule zaten. Şeker kamışı şey, ne şeker kamışı, tapınak yok. Ana tapınak yok lan. Tüh ya. Şu modlarla ne yapabilirmişim? Bu ne lan? Book diyor ben. Book ne yapacaksam. Yani kısacası kitap arkadaşlar, yani o kadar İngilizceniz yoksa okumayın bu okulu boşuna yani. Benim Nether'a gitmem lazım. Uçmak için. Blaze lazım. Ben direkt eve ışınlanacağım.
Şuradan bir tane şey veriyorsun bana. Sonra bana iki tane şey veriyorsun. Ben bunu böyle yapıyorum. Oy. Çok güzel ya. Şuna bakın. Bir tane daha eşya çerçevesi yapacağım. Eşya çerçevesi. Koy bunu. Hobala. Tamam. Bunu da şuraya koyacağım. Tak. Ana bu yeniyor. Yeniyor lan bu. Sağ tıkladım ya, yiyor da az kalsın. Şimdi. Bunlar oldu mu? Olmuş. Al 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 al. Zaten bir tanesinden 2-3 tane çıktığı için bunları tekrar geri ekiyorum. Yeme oğlum la, bir dur lan. Şunu ye. Hop. Şunlar da. Ananı. Tamam. Sıkıntı yok. Hop. O neresi pislik la? İyi iyi miko miko. Miko. Ana burada da varmış. Bütün patates olmuş. Aa bistek oldu, bisteki geçti bile. Şunu şöyle yapacağım. Bistek artı 2 güzel. Diğer tarafları. Gerçekten yarım açlık mı dolduruyor? Aa bunları pişireceğiz ama değil mi? Dur. Ben bunları bir pişirem. Dur. Şunu şöyle çıkar. Görüş açımız güzel olsun. Şunu al. Ana burada bir sürü kömür varmış. Ana burada da var. Burada da. Oğlum bende iyi kömür varmış ha. Şunu pişir. Bu pişmez zaten. Şu pancar pişer mi? Pancar da pişmez. Kızıltaş limbası. Ne yapacağım, ne yapacağım? Bu benim... Bunlar neymiş? Etten var ya. Oha güzel görünüyor. Bu ne lan? Burası da full kaz. Ama bunu ben nasıl bulacağım? Mantardan kazma falan var. İyi iyi. Güzel. Bu ne mesela? Bundan yapmak istiyorum ben lan. Neymiş merak ettim. Taş lazım. Cobblestone lazım. Taş ısıtacağız. Taş. Ya şuradan kaz işte ya. 3 6 tane lazım. Kömür buldum bak şansıma. Ver kömürleri. Oo enayi kömür la. Demir lazımdı. Sandık lazımdı. Bir de normal taş. Kırık taş değil ama bak. Taşları ısıtacağım.
Şöyle. Sen buraya git. Siz pişe durun. Şunu şuradan çek. Şunu koy. Şunu şuraya at. Şunu şöyle dursun. Şunu da koy. Siz pişe durun. Burada iksir şişem varmış. Güzel. Ben şu şey sandıklardan yapmak istiyorum. Bundan. Nasıl yapılıyor? İki tane şey. Bu nasıl? Kolaymış. Yaparım ben bundan. Yapacağım. Yağmur yağıyor. Hiç sevmem. Bu nasıl yapıyor lan? Demir lazım. Oo, her şey için demir lazım ya. Dur lan, beynim yandı bir anda. İki tane yapacağım bu arada. Benim şey için de ihtiyacım var. Şöyle. Sonra elmas nasıl yapıyorduk? Bunlar lazım. Cam lazım. Cam. Tamam. Nasıl yapıyorduk lan, ben yine unuttum. Üret. Ha, elmas eksikmiş. İki tane de elmas mı istiyorsun gerçekten? Terbiyesiz yani. Sonra ver bunu. Sonra bunu ver. Aynen. Abo. Abo. Asalet kes. Tamam, şimdi. Nasıl bir şey yapacaktık? Nasıl yapılıyordu lan o? Dur bekle şimdi. Buraya böyle, buraya böyle. Buraya böyle. Backstone ne mesela ya? Bu ne şimdi? Come on mu? Ne var bundan? Dolu mu vereceksin sen bana? Aa! Çok mantıklı. Sonsuzluk. Çok mantıklı. Arkadaşlar acayip mantıklı. Abi aşırı mantıklı bu. Ben bundan bir sürü yapacağım bu arada, bu Epic Legendary falan içinde. Abi dünyanın en mantıklı şeyi. Dur lan, neredeydi bunlar? Sadece bir tanesi için mi varmış be? Bunlar neymiş mesela bu geri dönüşüm sanırım. Geri dönüşüm şeyi nasıl bir şeymiş, bunu da yapacağım. Abi aşırı mantıklı. Oha yani. Harbi arkadaşlar bu arada aşırı mantıklı. Ben kazacağım direkt. Abi mantıklı bu arada. Bu sefer hiç şeylerimizi atmayız. Şeylerimizi. Şundan.
Bir şey durun, ben seni alayım. Uyuyayım. Abi çok mantıklı lan bu. Bundan sonra asla atmıyorum bunu. Allah Allah. Bir sürü koysam bir sürü verir mi lan bana acaba? Ben de Epic koysam. Epic'e verir misin? Epic ama. Oha! Biz de common verdi. Aga bu ne? Ne yapacağım ben bunları? Aga bu ne? Ananı avradını. Ay güzel. Aga ne yapacağım ben bunları? Neyse dur. Yapacağız bir şeyler. Sonra güzel. At. Sonra at. At. Ananı bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil ya. Bu ne? At. Sonra bu ne? Abi. Ben bu kadar şey ne yapacağım ya? Bak attım onu, neyse. Bir stack var zaten. Çok da önemli değil. Biraz sonra bombok şeyler çıkmaya başlıyormuş. Onu anladım. Keşke diğer şeyler için de olsa. Bak onu da attım. Neyse at gitsin. Sonsuzluk. İki tane sonsuzluk çıktı. Ben bu sonsuzlukları ne yapıyorum ha? Ha bu yaylara basılıyor sadece. Tam biliyorum da. Bir tane yay gerektiriyor sadece. Dur şimdi. Abi. Bak ben elmas kazma yapacaktım. Vallahi elmas kazma çıktı. Aşırı mantıklı. Obsidiyen. Dur bunu alacağım. Obsidiyenle kazma yapılıyor bu arada. Öyle bir mod var. Ondan yapacağız. Dur. At. Abi ben bir tek şey ne yapacağım ya? Neyse. Şimdi. O bir sürü oldu. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir görüşürüz ve bay bay. Bayağı bir şey oldu. Neyse bay bay.